Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün pastane usulü un kurabiyesi yapacağız arkadaşlar. Enfes bir kurabiye, ağızda dağılan. Buyurun başlayalım. yüz yirmi beş gram tereyağım var arkadaşlar. Bunu direkt kabıma alıyorum. Oda sıcaklığında olsun. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Yarım çay bardağı nişastam var arkadaşlar. İki buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Bir paket pudra şekerimiz var arkadaşlar. Bir tane de vanilya kullanıyorum. Güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Çok basit, çok kolay bir kurabiye. Pastane usulü gerçekten harika oluyor. Mutlaka deneyin derim. Evet, hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi kurabiyemizi şekillendirip daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırında üzerini kızartmadan yaklaşık bir on beş yirmi dakika pişireceğiz. Evet, hamurumuzdan parça parça alalım arkadaşlar. İster oklavayla, isterseniz benim gibi böyle elle şekillendirin. Önce bir çubuk kıvamına getirin. Bakın, oklava kullanmayacağım.
Şöyle çapraz şekilde kesiyoruz. Bir çatal yardımıyla da şekil veriyoruz arkadaşlar. Tepsimize alıyoruz. Tüm hamurumuzu aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle elime bir miktar alıyorum. Güzelce bunu tahtamın üzerine. Çünkü pudra şekeri ve nişasta olduğu için hamurumuz biraz hassas bir hamur. Biliyorsunuz kurabiye hamurları. Bakın bu şekilde önce düzeltiyorum. Çatalımızla şekil veriyoruz. Bıçakla da çapraz şekilde kesiyoruz. Fırın tepsimize alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, kurabiyelerimiz arkadaşlar hazır. Şimdi daha önce de ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırına veriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Üzerine şöyle güzelce pudra şekeri döküp servis edebiliriz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi enfes bir lezzet. Hoşça kalın.